Sayın Valim Cüneyt Orhan TOPRAK Beyefendi, Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Şuşa Azerbaycan Evi Derneği Başkanı Elşan Gambarov, Sayın Okul Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim ve değerli arkadaşlar. Karabağ Zaferi'nin 5. Yıl Dönümü ve Azerbaycan'ın Tarihsel Gelişimi adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Lütfen Azeri yerine Azerbaycan Türk'ü, Azerice yerine Azerbaycan Türkçesi tabirlerini kullanalım.
Değerli öğrenci arkadaşlarım, ilk önce milli kimliğimizi koruyup, kollayıp ve geleceğe bunun gölgesinde ilerlersek başarı kaçınılmazdır.
Yürü Altay'dan Atlas'a, Turan senin Türk milleti. Yürü varsın ufka bahar, erisin zirvelerde kar. Sarsın ovaları rüzgar, devran senin Türk milleti. Saygılar sunarım.
Azerbaycan'ın Karabağ zaferini kazanmasında gerek komuta kademesinin çok fonksiyonel bir şekilde işlemesi, gerek disiplinin sağlanması konularında Azerbaycan ordusuna yardımda bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki temsilcisi Bahtiyar Elsay Paşa benim Hakkari Valiliğim döneminde Tugay komutanımızdı. Yani o dönemde de orada tarih yazıyordu. Sonra görev verildi. Azerbaycan'da tarih yazdı. Şu anda da kendisi 1. Ordu Komutanı, Orgeneral rütbesine kadar yükseldi. Kendisini de buradan sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Birdir bizim her halımız, sevincimiz, melalımız. Bayraklarda hilalımız, Azerbaycan, Türkiye.
Su içti gözyaşından, yeryüzünde dost olsun gerek insan insanı. Kalbimdeki bu arzular, sesimdeki bu arzular, arzusudur zamanı. Ben anayım bu sesimde, yerin göğün derdi var. Sule gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar. Ben anayım bu sesimde, yerin göğün derdi var. Sule gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar. Silahları yandırın, arşa kalksın tüstüsü. Silahları yandırın, arşa kalksın tüstüsü. Her odada, her bir evde kanat açsın sulh sözü. Yüzü gülsün insanların, bayram etsin yeryüzü. Yeryüzünde dost olsun gerek insan insanı. Kalbimdeki bu arzular, sesimdeki bu arzular, arzusudur zamanı. Ben anayım bu sesimde, yerin göğün Derdi var, söyle gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar. Ben anayam bu sesimde yerin göğün derdi var. Söyle gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar.
Harda ecdadımın ayak izi var, bu zafer bayrağı orada dikelsin. Geçtiği yerde dağlar, yamaçlar, onun huzuruna selama gelsin. Tarihten gedimdir, zamandan koca, benim bayrağıma sancılan hilal. Aleme nur saçtı tarih boyunca, mebetler başına tac olan hilal.
Beni yaktın ay kız, ay kız ateşe. Beni yaktın ay kız, ay kız ateşe. Beslemekti işini dağları peşe. Atacağım bilsem söylemez kişi. Olur eşki şerbet gibi içi. Söyle söyle sevemem oldu yar. Söyle söyle sevemem oldu yar. Çağırırım gel, haralarda kalmasın, beni incitme. Yalvarırım yar, beni atma, terk etme.
Çağırırım gel, aralarda arasın, beni incitme. Yalvarırım yar beni atma, terk etme. Atacağım beni seni söyle besleşir. Doldur içki şerbet ki gönüller içir. Söyle söyle sen ölen olur ya. Söyle söyle sen ölen olur ya. Gözüm yolda kaldı, ay güzel. Gözüm yolda kaldı, ay güzel. Payız oldu yar bahar olur gazel. Yollarına baka baka kaldım gözlerim. Sene çatsın yüreğimdeki sözleri. Söyle söyle sen ölen olur ya. Söyle söyle sen ölen olur ya.
Bizi biz etti dedem Gorkut Oğuz nameleri. Ey Azerbaycan'ımız, Türk'ün Oğuzlar veteni, er oğullar, er yiğitler, kişi, kızlar veteni. Senin hakkındır azatlık, senin eşkindir iman.
Serin sulu bulaklardan, bulaklardan, serin sulu bulaklardan, bulaklardan, yeşil yaprak dudaklardan, dudaklardan, lale renkli yanaklardan, bal Gülen dudaklardan size selam, size selam getirmişem. Lale renkli yanaklardan, bal süzülen dudaklardan size selam, size selam getirmişem. Katar katar turnalardan, yeşil başlı sunalardan hey. Katar katar turnalardan, yeşil başlı sunalardan hey. Azerbaycan diyarından, Köroğlu'nun diyarından size selam, size selam getirmişem. Azerbaycan diyarından, Köroğlu'nun diyarından size selam, size selam getirmişem. Koçlarının hecerinden, hecerinden, Koçlarının hecerinden, hecerinden, Setterhan'ın hünerinden, hünerinden, Şehriyar'ın şehrinden, ay yıldızlı seherinden, size selam, size selam getirmişem. Şehriyar'ın seherinden, ay yıldızlı seherinden, size selam, size selam getirmişem. Teşekkür ederim, sağ olun.
Türklük kurban idi o zaman şere. Sen bize zulmette çılçırak oldun. Yurttan kaçak düşen Sadreddinlere, Mehmet Eminlere sen sığınak oldun. Ruhumu, eşkimi sana uçurdum. Benim talihimin öz bahtı sensen. Tekçe benim değil, ey ata yurdum, Türklük dünyasının payitahtı sensin.
Dağlara açık düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar yanıma sen düşende. Dağlara açık düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar yanıma sen düşende. Bu kalan taşlı kalan, çıktı taşlı Korkuram yar geçgene, gözlerim yaşlı kala. Bu qala daşlı qala, cıngılı daşlı qala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu qala daşlı qala, cıngılı daşlı qala. Korkuram yar geç gele, gözlerim yaşlı qala. Bu qala daşlı qala, cıngılı daşlı qala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala.
Mən bir qulam, yük altında ezilmişəm qardaşım. Sevinç bilməz bir mahkumam, ah uzardır sırdaşım. Damga vurup, zincirleyip tullamışlar zindana. Qar buzlu cəhənnəmlər məskən olmuşdur mənə. Mənə dinmə, sus deyirsən. Nə vaxtacan susacam, buhranların, hicranların məhbəsində qalacam. Niyə susum, danışmayım, insanlıqda payım var. Benim ana vətənimdir talan olan bu diyar. Niyə susum, danışmayım, Türk yurdudur bu torpaq. Oğuzların, Elhanların vətənində kimdir bax. Bu dünyada azadlığı, şan şöhrətdən üstün tut. Alçaqlığı, yalçaqlığı, rezilliği sen unut. Necə susum, danışmayım, mən eyleyim xəyanət. Hani sevgi, hani vatan da harda qaldı millət? Mən bir qulam, yerim altın, suyum gümüş, özüm aç. Atam mahkum, anam sail, elim hər şeyə möhtac. Mən Türk evladıyam, derin aklım, zekam var. Ne vaxtacan çiynimizde gezecektir yavlar. Ne qədər ki həkimlik var, məhkumluq var, mən varam. Zülmə qarşı isyankaram, ezilsəm də susmaram.
Türk'ün bayrağına çıkılırdı Karadeniz. Bakın Türk'ün bayrağına, ahı eden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ahı eden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Sırmalar sarsam koluna, geceler dizsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, geceler dizsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Kafkaslardan aşmışık biz, Türklüğe şan katmışık biz. Kafkaslardan aşmışık biz, Türklüğe şan katmışık biz. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ele asmışık biz. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asmışık biz. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asmışık biz.